Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle merakla beklenen bir telefonun hep beraber detaylı incelemesi yapacağız. OPPO Reno on üç Pro burada ve bu telefonun detaylı olarak bize gerçek dünyada neler sunduğuna yakından bakacağız. Şimdi bu telefonla ilgili tabii ki en büyük eleştiri takdir edersiniz ki fiyatı şu anda kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi gerçekten de çok e, iddialı bir fiyatı var. Yüksek bir fiyatı var. Şimdi e, tabii bu telefonla ilgili bana en çok gelen soru tabii ki bu telefonun fiyatıydı. Baştan en baştan şunu söyleyelim. Bakın arkadaşlar, bu telefonun fiyatının yüksek olduğunu ben Oppo'nun şu anda ikinci adamı, yani Oppo, tüm global Oppo'dan bahsediyorum. İkinci adım Billy Zengin kendisine söyledim. Oppo Türkiye'nin şu anda sahibi diyebileceğimiz, yani Oppo Türkiye'nin distribütörü diyebileceğimiz sevgili Aydın Mıstaçoğlu Aydın abimin kendisine bunu çok net bir şekilde söyledim. Arkadaşlar telefonun fiyatı, evet aynen doğru söylüyorsunuz. Telefonun fiyatı yüksek. Yani bu telefonu almak yerine birçok insanın Snapdragon sekiz Elite Yonga setini kullanan Galaxy S yirmi beş serisine ya da Xiaomi on beş serisine, ki Xiaomi on beşte sanıyorum bundan bir beş bin T L civarlarına daha pahalı. Yani beş bin T L daha fazla verip öyle bir telefona geçeyim dediğinden de çok net bir şekilde bunu görebiliyorum ve bunu anlayışla da karşılayabiliyorum. Yani en baştan fiyat anlamındaki bu olayları bitirdikten sonra telefonun bize gerçek dünyada neler sunduğunu sizlerle paylaşalım. Daha sonra da bu telefon bu paraları eder mi etmez mi siz kendiniz karar verin. Ama ben de en baştan söylüyorum bunu. Bana sorarsanız da fiyatın bir tık yüksek olduğunu söylemek lazım. Yani bu telefonun fiyatı bence otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L seviyesinde olsaydı çok ama çok iyi olurdu. Fiyatla ilgili durumu eğer bitirdiysek telefonun diğer özelliklerine geçiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben geçtiğimiz günler bunu paylaştım. Ee, yine burada da bir paylaşım yapalım. Bu telefona baktığınız zaman ya Oppo telefonlarda artık iPhone'a bir şeyler gönderme imkanına sahibiz. Bir fotoğraf iPhone'a göndermek istediğimizde paylaş diyoruz ve daha sonra iPhone'a gönderdiği bir seçenek arkadaşlar karşımıza çıkıyor ve daha sonra da bu seçenekten iPhone'a arkadaşlar herhangi bir dosyayı gönderme imkanına sahip olabiliyoruz. Oppo tarafından geliştirildiğini düşündüğüm arkadaşlar Q Plus Connect isminde bir uygulama sayesinde Oppo telefonlardan artık iOS'e fotoğraf göndermek mümkün. Zaten bunu paylaştım. Bence bu da oldukça iyi olmuş. Yapay zeka konusuna gelirsek OPPO Reno on üç F'te de on üç Pro'da da, hatta şu anda benim de biliyorsunuz şahsi olarak kullanmış olduğum arkadaşlar Oppo Find X sekiz Pro'da da aynı yapay zeka özellikleri var. Ben bunu zaten OPPO Reno on üç F ve OPPO Reno on üç Pro incelemesinde ya da karşılaştırmasına detaylı olarak anlatmıştım. Özellikle bir şey kaldırmak istediğinizde kesinlikle ama kesinlikle mükemmel bir sonuca imza atan bir performans ortaya konuyor. Bu anlamda amiral gemisi bir telefonda ne görüyorsak arkadaşlar hem on üç F serisi için hem de on üç Pro serisi için bunun bize sunulduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Farklı yapay zeka özellikleri var. Eğer çok detaylı bir şekilde bunları öğrenmek istiyorsanız oradaki videoyu tıklayarak, hatta onu da sağdan soldan bir yerlerden paylaşalım. Bu telefonların yapay zeka özelliklerini çok daha fazla detaylıca bulabilirsiniz. Şimdi yeni nesil telefonlarda tabii en önemli şeylerden bir tanesi sağlamlık. E, bu telefonla da sağlamlığı görebiliyoruz. Yani bu telefonla işte ceviz kırma gibi falan filan böyle şeyler var. Telefon gerçekten çok sağlam. Hatta bakın şöyle hemen şöyle göstereyim. Şu an telefon burada.
Yani bu şekilde telefonu vurduğunuz zaman falan, hatta şöyle attığınız zaman falan arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle herhangi bir şekilde kırılma, problem yaşama gibi bir durumla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bence bu da çok güzel. Eskiden bu tarz telefonlar aldığımız zaman aman bir şey olmasın, aman bir şey etmesin derdik ama son dönemde telefonların gerçekten de özellikle ekranlarının çok daha güçlendiğini görebiliyoruz. Bununla beraber telefonda I P altmış sekiz ve I P altmış dokuz sertifikası var. iki metreye kadar otuz dakika boyunca su geçirmezlik özelliği bu telefonda var. Bununla beraber işte yetmiş seksen derece civarlarındaki suya da mukavemet sağlayabiliyor. Ama benim size biliyorsunuz benim <laughs> geçmişten böyle tecrübelerim var. Benim size tavsiyem telefonlarınızı arkadaşlar çok da fazla suya sokmayın. Evet, su altı modu falan filan her şeyleri var bunların ama benden size bir dost tavsiyesi, genellikle telefonlarınızı suya sokmazsanız bence çok daha iyi yaparsınız. Şimdi benim bu telefonla ilgili söyleyeceğim şeylerden bir tanesi şu, yani yedi nokta altı milimetre bir kalınlığa sahip ya da inceliğe sahip desek daha doğru olacak. Ve bu anlamda da bayağı omnibalans bir tasarım arkadaşlar burada bizlere sunuluyor. Yani telefonu bu şekilde masaya rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Ya da dik bir şekilde arkadaşlar masaya bu telefonları koyabilme imkanına sahipsiniz. Bu omnibalans tasarımda takdir edersiniz ki birçok insan tarafından da sevilen özelliklerden bir tanesi. Telefonu çok daha modern gösteriyor. Tasarım ve malzeme kalitesi tarafından gerçekten de OPPO Reno on üç Pro'nun oldukça iyi bir seviyede, hatta amiral gemisi seviyesinde olduğunu söyleyebilirim ki ben şu anda bir amiral gemisi telefon kullanıyorum. Hani bu telefondan buna geçtiğim zaman daha kötü bir telefon kullanıyormuş gibi hissettirdi mi diye bana soruyorsanız açıkçası hissettirmedi. Bundan dolayı hani kendi ekosistemi içinde amiral gemisi seviyesindeki bir tasarım ve malzeme kalitesi var dersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Telefonda altı nokta seksen üç inç boyutunda bir ekran var. Bu ekran iki bin sekiz yüze bin iki yüz yetmiş iki piksel, yani bu bir buçuk K dediğimiz çözünürlükler bu telefonda bizlere sunuluyor. dört yüz elli P P I yoğunluk var. Bu güzel ve zaten şu anda görüyorsunuz gerçekten çok keskin bir ekranla karşı karşıyayız. bir milyar renk desteği, yüz yirmi hertz ekran tarım hızı ve H D R on Plus desteğiyle de gerçekten de az önce de söylediğim gibi yani hem malzeme kalitesi tarafından hem de ekran tarafındaki özellikleriyle amiral gemisi bir telefona açıkçası çok fazla benzediğini söyleyebilirim. Bununla beraber yüzde doksan bir seviyelerinde bir ekran kas oranı var. Tabii ki bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi az önce de söylediğim gibi ya amiral gemisi bir telefona benzemesinden dolayı böyle aşağıda görüyorsunuz yani böyle çene yapısı gibi bir yapı kesinlikle yok. Çok ince çerçeveleriyle de beraber dediğim gibi mükemmel bir ekran kas oranına bu anlamda ulaşılmış. Ekran koruma tarafında da Corning Gorilla Glass yedi ile beraber geliyor. Şimdi bu telefonun biraz da yonga setten bahsedelim. Yonga setine baktığımız zaman yenilenmiş bir rakamla beraber geliyor. Yani MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz elli yonga seti var ama ya bu telefonun Dimensity sekiz bin üç yüzde yani baktığınız zaman kağıt üzerinde yani neredeyse hiçbir farkın olmadığını görüyorsunuz. Biraz araştırdım arada nasıl bir fark var diye. G P U'nun saat hızları tarafında arkadaşlar iki yüz megahertz'lik bir fark olduğunu gördüm. Açıkçası buradaki fark da burada. MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz elli yonga setinin bir adet üç nokta otuz beş gigahertz'e çalışan Cortex A yedi yüz on beş ve üç adet de üç nokta iki gigahertz'e çalışan Cortex A yedi yüz on beş çekirdeklerinden oluştuğunu görüyoruz. Bununla beraber dört adet de iki nokta iki gigahertz'e çalışan Cortex A beş yüz on çekirdekleri var burada. Özellikle enerji verimine sahip olduğunu söylediğimiz çekirdeklerin yani böyle iki nokta iki gigahertz'lerde falan çalışması da bence çok ama çok önemli. Az önce de söylemiştim, bir nokta bir gigahertz'te çalışan Mali G altı yüz on beş altı çekirdekli bir G P U bizlere burada sunuluyor ve G P U tarafında daha iyi bir sonuca imza attığını görebiliyoruz bu anlamda. AnTuTu'dan bir milyon yüz kırk altı bin gibi bir puan alıyor arkadaşlar. Geekbench altı testinden de bin üç yüz yirmi beş tekli çekirdek, dört bin yüz yirmi üçte çoklu çekirdekten bir skora imza atıyor telefon. Bizim kullandığımız telefonda beş yüz on iki gigabayt hafıza ve on iki gigabayt da sistem belleği var. Yani U F S üç nokta bir desteğiyle beraber geliyor. Burada U F S dört nokta sıfırda insan aramıyor değil açıkçası. Ama genel oyun performansına baktığımız zaman da P U B G tarafında altmış F P S'leri çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Call of Duty tarafında da zaten bunları sizlerle paylaşıyorum. En yüksek ayarlarda altmış F P S'i rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Bu telefonla ilgili açıkçası söylememiz gereken şeylerden bir tanesi şu. Ben bunu lansmanda sordum ve lansmanda da bana burada cevap verildi. Bu telefonlar güncelleme alacak mı dedim. Çünkü Oppo telefonlarının aslında Türkiye'de en büyük eleştirilerinden bir tanesi de güncellemeydi. Şu açıklama yapıldı arkadaşlar bana. Bu telefon tam beş yıl boyunca Android güncellemesi alacak dendi. Şimdi ben markaların böyle beş yıl, altı yıl, yedi yıl havalarda uçuşuyor bunlar yani gerçekten de, ama şimdi bundan beş yıl sonra yani üretime sunulacak olan telefonların bence yani işlemcileri iki nanometre falan olacak. Dolayısıyla o dönemki Android işletim sistemleri de bu çekirdek kodlarına göre yazılacak. Ya bundan beş yıl sonraki Android sürümleri gerçekten de bu telefonları yani destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? Benim kafamda çok deli sorular var. Fakat markaların bizlere söylediği, ben bu telefona işte beş yıl boyunca büyük Android güncellemesi ve beş yıl boyunca da Android güvenlik güncellemeleri vermeye devam edeceğiz diyorlar. Dolayısıyla yani markalara da bir şekilde burada inanmamız lazım. Yani bu bağlamda bu telefonun beş yıl boyunca da Android güvenlik güncellemeleri alacağını belirtelim. Şimdi gelelim bu telefonun alameti farikasına. Çünkü bu telefonun bence hani en önemli tarafı özellikle rakiplerine göre. Şimdi mesela bu telefonun rakibini Honor iki yüz Pro olarak görebilirsiniz. Ya da bu telefonun rakibini mesela Xiaomi on dört T Pro olarak falan görebilirsiniz. Şimdi o telefonlara baktığımız zaman o telefonlarla bu telefon arasında bence kamera tarafında yani çok ciddi fark var. Ama şunu derseniz bana, abi Galaxy S yirmi beş ya da Xiaomi on beşte de bunu karşı, evet o zaman da o tarafta fark var. Yani bunu orta segment telefonlarla karşılaştırdığınızda çok net söylüyorum, OPPO Reno on üç Pro öne çıkar. Ama bu fiyata satılan tabii Galaxy S yirmi beş gibi amiral gemisi telefonlar varken de öne çıkmak biraz zorlaşabiliyor. Fakat yine de çok güçlü bir kamera yazılımı ve kamera arkadaşlar ekosistemi bizlere sunulmuş durumda. Zaten şu anda örnek görselleri sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten de kamerasına hayran kalacaksınız. elli megapiksel bir ana kameramız var ve f bir nokta sekiz diyafram değerinde beraber geliyor. yirmi dört milimetre odak uzaklığına sahip arkadaşlar bu kamera sensörü bir bölü bir nokta elli altı inçlik yeni nesil sensörle bile beraber geliyor. bir mikron piksel boyutunda da ve O I S desteği de bizlere burada sunulmuş durumda. Telefonun bence yine en önemli şeylerden bir tanesi seksen beş milimetre odak uzaklığına sahip elli megapiksel f iki nokta sekiz diyafram değerine sahip bir telefoto periskop lens var. Bu lensin de O I S desteğine sahip olduğunu belirtelim ve üç buçuk x optik zoom arkadaşlar bu telefonda bizlere sunuluyor. Şimdi bu telefonları dediğim gibi amiral gemisi telefonlarla karşılaştırdığımızda mesela Xiaomi on beşte karşılaştırdığım periskop kamerayı açıkçası Xiaomi on beşte sadece altmış milimetre Telefoto lens var ve orada iki nokta altı x'lik optik zoom var. Samsung tarafında ise on megapiksel arkadaşlar altmış yedi milimetre odak uzaklığı beraber gelen bir telefoto lens var. Yani telefoto lens tarafında kesinlikle ama kesinlikle Reno on üç Pro'nun kağıt üzerinde daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten örnek görselde sizlerle paylaşıyorum. Tak, karar sizin. Bununla beraber geniş açı tarafta da sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram sahip on beş milimetre odak uzaklığı beraber gelen de yüz on altı derecelik görüş açısına sahip bir arkadaşlar geniş açı sensör var. Geniş açı sensörle ve ana kamera arasında renk tarafında bir fark olmadığını görebiliyorsunuz. Bu özellikler de genelde bizim amiral gemisi telefonlarda ya da amiral gemisi telefonlara yakın telefonlarda gördüğümüz özellikler burada da bize sunulmuş durumda. Yani geniş açıyla bir fotoğraf çekiyorsunuz. Daha sonra ana kamerayla fotoğraf çektiğinizde saçma sapan bir renk farkı görmüyorsunuz. Bunlar artık tamamen özellikle bu nesilde aşılan geçmişten gelen sorunlardı. Bununla beraber telefonda renk spektrum sensörü de var. Bu da eklenmiş. Uzun zamandan beri akıllı telefonlarda bu sensörü görmezdik. Son dönemde bazı markaların bunu kullanmaya başladığını görüyoruz. Burada da daha doğru renklerin bizlere sunulabilmesi için böyle bir sensör eklenmiş. Tabi amiral gemisi seviyesinde bir telefon diyoruz. dört K'da altmış F P S çekmezse olmaz. Bu telefonun da arka tarafına dört K altmış F P S çekim gücü bizlere sunuluyor. Bununla beraber elli megapiksel arkadaş ana kameradaki O I S desteği sayesinde bence şu anda da gördüğünüz gibi en azından video ile paylaşalım. Gayet iyi bir video performansı da ortaya konulabiliyor. Bu arada ön kamerada da dört K altmış F P S var. Bunun da altını çizelim. Orta segment telefonlarda genellikle bin seksen p'de altmış F P S'i görüyoruz ama bu telefon ön kamerasına dört K altmış F P S eklenmiş. Bununla beraber elli megapiksel f iki nokta sıfır diyafram değerine sahip yirmi bir milimetre odak uzaklığı beraber gelen bir selfie kamera burada bizlere sunulmuş durumda. yirmi bir milimetre olmasından dolayı da biraz daha geniş arkadaşlar selfie fotoğraf burada çekebiliyorsunuz. Son dönemde birçok insanın, özellikle Apple ekosistemindeki birçok insanın telefonun arkasına ayna koyup falan arka kamerayla kendi videolarını ya da kendi fotoğraflarını çektiğini görüyoruz ama Oppo burada dediğim gibi çok daha geniş bir açı bizlere sunarak şu anda da gördüğünüz gibi mükemmel selfie fotoğraflar çekilebilmesini bizlere sağlıyor. Zaten en başta da söylemiştim, fotoğraf tarafında Oppo her zaman çok iddialı bir markaydı. Reno on üç Pro serisinde de bence bu iddiasını devam ettiriyor. Çektiğimiz örnek görsellerin hem gündüz hem gece hem gece hem gündüz çektiğimiz örnek görselleri zaten sizlerle paylaşıyorum. Paylaştım. Takdir sizin ama şunu tekrar etmekte fayda var. Bu telefon kamera tarafında Xiaomi on beş ya da Galaxy S yirmi beş seviyesinde. Bu da Oppo tarafından bu telefonun neden bu paraları satıldığında bir göstergesi oluyor. Onlar diyor ki kardeşim bizim telefonumuzun performansı bu anlamda amiral gemisi telefonlara yakınken bizim fiyatımız orta segment bir telefon fiyatında olamaz diyorlar. Çok daha farklı bir algı yaratıyorlar. Bunun da altını çizmek lazım. Telefonda stereo hoparlör var ve mükemmel bir ses performansı var. Bu tarafta kesinlikle bir sorun yaşamayacaksınız. Özellikle telefondan içerik izleyen bir insansanız sesin hem desibel şiddeti hem de temizliği oldukça yerinde. Son dönemde oyunlara gelen ses güncellemeleriyle beraber de A ve B kanallarından farklı ayak sesleri, farklı arkadaşlar kurşun sesleri ya da kapı açma sesleri de bizlere sunmaya başladı. Özellikle P U B G oynayanlar bunun farkına varmışlardır diye tahmin ediyorum. Çünkü P U B G yakınlarda böyle bir ses güncellemesi aldı. Bu telefonda A ve B kanalları farklı olduğu için de mükemmel bir ses performansı ortaya konuyor. Zaten şu an desibel testini sizlerle paylaşıyorum. doksan beş doksan sekiz desibel civarlarında karşı taraftan ses alabiliyorsunuz. Tabii ki telefonda ekran altına yerleştirilmiş bir parmak izi okuma sensörü var ve takdir edersiniz ki kusursuz çalışıyor. Burada herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Bununla beraber tabii ki yüz tanımanın da mükemmel çalıştığını söylemek lazım. Aynı şeyi tekrar tekrar söylüyoruz ama amiral gemisi seviyesinde parmak izi okuma ve yüz tanımanın olduğunu da burada tekrar hatırlatalım. Gelin pil performansına, birçok insanın merakla beklediğini biliyorum. Mükemmel bir pil performansı var. Zaten bunu inceleme öncesinde söylemiştim. Yani bu telefona baktığımızdan beş bin sekiz yüz miliamper pil gücü var. Ya ulan yedi nokta altı milimetre kalınlık var. Ulan bu pili nereye koydunuz diye insan demeden de edemiyor. Yani telefona altı bin miliamper pil konulup bu telefonları sekiz nokta altı sekiz nokta sekiz milimetre kalınlığa çıkartan markalar var. Burada beş bin sekiz yüz miliamper, yani yedi nokta altı milimetreler kalınlıklar falan hakikaten çok enteresan. Ya bu telefonlara pahalı diyebilirsin, eleştirebilirsin ama abi gerçekten alt tarafına bak, bir inovasyon yatıyor. Bu da onlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Tabii şimdi diyeceksiniz ki abi peki bu işte seksen watt beş bin sekiz yüz miliamper ne kadar süre şarj olacaksınız? Onun testini yaptım, hemen paylaşayım. Saat yirmi üç sıfır beşte bu telefonla yüzde dört pilimiz varken orijinal şarj aleti ve orijinal şarj kablosuyla bu telefonu şarja taktım. Saat yirmi üç otuz beşte sadece yarım saat sonra bu telefonda yüzde yetmiş iki pilimiz olduğunu gördüm. Saat yirmi üç ellide yani kırk beş dakikanın sonunda telefonumuzda yüzde doksan altı pili vardı. Saat yirmi üç elli beş olduğunda ise yani elli dakikanın sonunda telefonumuzun yüzde yüze kadar şarj olabildiğini gördüm. Peki bu telefon beş bin sekiz yüz miliamper pil gücüyle ne kadar süre video oynatıyor derseniz hakikaten burada bir rekor söz konusu. Zira ben bu telefonun parlaklığını otomatiğe aldım ve tam on dört saat boyunca bu telefondan video izledim. Telefonun hala yüzde kırk dört pili vardı on dört saatin sonunda. Tek kelimeyle muhteşem bir performans. Oyun testi yaptım mı? Tabii ki oyun testi de yaptım. Saat on dört otuzda bu telefonda yüzde kırk dokuz pilimiz varken bu telefonda P U B G oynamaya başladım. Tam bir saat bu telefonda P U B G oynadım ve saatlerimiz on beş otuz gösterdiğinde bu telefonda yüzde otuz beş pil kalmıştı. Yani bir saatlik süre zarfı içinde yüksek grafik ayarlarında altmış F P S'te sadece yüzde on dört pil tüketti ki bence gayet uygun ve güzel bir rakam. Bu telefonu alacak olan kişilerin kesinlikle ama kesinlikle pil tarafında bir sorunla karşılaşmayacaklarının altını çizelim. Arkadaşlar benim OPPO Reno on üç Pro ile ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. Şimdi bakın ben bu markanın amiral gemisi bir telefonunu kullanıyorum. Ben bu amiral gemisi telefonundan attımı çıkartıp buna taktım. Ve bu telefonu uzun süre boyunca da kullandım. Bakın bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. İnanın bir fark hissetmedim. Yani amiral gemisi bir telefondan süper orta segment bir telefonu geçtiğimde herhangi bir şekilde sorunla karşı karşıya kalmadım. Bence bu da bu telefonun en güçlü yanlarından bir tanesi. Biz telefonun pahalı olduğunu düşünüyoruz ama Oppo da şöyle düşünüyor benim anladığım kadarıyla. Abi ben bu telefonla beraber insanlara amiral gemisi seviyesinde bir performans ortaya koyulmasını sağlıyorum. Hem pil tarafında, hem kamera tarafında, hem malzeme kalitesi tarafında, hem ekran tarafında. Bu telefonun Oppo Find X sekiz Pro'ya göre tek bir farkı var. O da işlemcisi diyor Oppo. İşte o yüzden de fiyatı bu seviyelerde tutuyor. Bu da bir satış algısı. Sen beğenirsin, beğenmezsin ama durum tam olarak bu. Yani benim gördüğüm bu. Tabii ki takdir sizin ve yorumlarınızı gerçekten çok fazla merak ediyorum. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. Umarım OPPO Reno on üç Pro bizim beklediğimiz, düşündüğümüz fiyatlara geriler ve gerçekten de süper orta segment pazarında en iddialı telefon olur. Ama şu anda Türkiye'de satılan Amiral Gemisi telefonların fiyatına yaklaştığı için bu telefonların orada da Amiral Gemisi pazarında da başarılı olma ihtimali şu anda söz konusu bile değil. Bunu da bir dost tavsiyesi olarak Oppo Türkiye'nin cebine koymasını isterim. Benim bu telefon üzerine söyleyeceğim şeyler bu kadar. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.